Ben önce biraz daha buranın dokusunu gösteren binaları görmek istiyorum. Benim için ilginç olan hikayelerin peşinde koşuyorum. Şimdi Mardin'in geleneksel el sanatı telkari'nin yapıldığı bir atölyeye gideceğiz. Ben bundan 4 sene önce buraya geldiğimde, Mardin'e geldiğimde bir ustayla tanıştım, Suphi Bey diye. Eğer buradaysa, atölyedeyse onunla tekrar sohbet etmek istiyorum. Onu tekrar görmek istiyorum. İzniniz olursa çekim yapıyoruz.
Nereden geliyorsunuz?
TRT'den geliyoruz, TRT Türk kanalından.
Çekiyor musun? Çekme, dur bir dakika ki bu külahı çıkartayım. Makyaj yapayım, ondan sonra çekersin.
Sizin makyaja ihtiyacınız yok ya.
Var var.
Var mı?
Olmaz olur mu? İzmir TRT geldi, Ankara TRT geldi, İstanbul TRT geldi. Ben aslen Mardinliyim. Dedem, babam, ben. Ben 74'te İstanbul'a gittim. Baktım ki tabii memleketimizdi. Gider gelirdik. Ya Telkari gitti. Çünkü bununla büyüdük. Bunun altını çok yapıp Anadolu'ya sattım. 14 ayarı. Gitti gidecek. Ya yazıktır. Bu bizim eserimizdir. Bizim kültürümüzdür. Bir gün Anadolu'ya söyle telkari nerede yapılıyor? Mardin ve Midyat. Midyat'ta yapılan parçanın Midyatların ustalarının hakkını yememek lazım. Yazıktır. Yapmış olduğu büyük parçalar dünyada tek. Başka kimse yapamaz. Ama maalesef pazarını bulamadı, işi genişletmediler, günlük geçirdiler yani. Bu sanatı temeline atabilmek için en az 30 sene, 50 sene düşünerek yapacaksın. Düşünerek 50 sene sonra niye 300 kişi çalışmasın bu meslekte? 500 kişi niye çalışmasın? Yok, gelmiyorlar. Hepsi yok.
Niye gelmiyor? Niye yetişmiyor?
Gelmiyorlar. Şimdi ne bileyim ben yetiştirdim. Şöyle bir şey, gazetecinin bir küpürü var. Kestim orada. Usta Süryani, çırak Müslüman. Bambaşka bir zevk veriyor benim için. Çünkü yetiştirdim.
Devam ediyor mu yapmaya?
Yok zavallı, yok, yok, yok.
Niye? Neden devam etmiyorlar?
Kızlar bizim sanatımıza çok yatkındır parmakları. Sabırlıdır. Erkek gibi değildir. Ondan sonra onları tercih ettim. Tabii 10 yaşında alıyorum. Ki geleceğin ustaları.
Tabii bu bölgede 14 yaşında, 15 yaşında evlendiriyorlar. İkinci sene kucağında bir bebek, tamam. Kız evlendi, amenna. Çocuğu da var. En az hiç olmazsa günde 4-5 saat boş zamanı var. O boş zamanı iskeleti hazırlarım, teli hazırlarım. Takım taklavatı vereyim, otur evinde yap, gel sana parça başı parasını vereyim.
Onu da mı yapmıyorlar?
Yapmıyorlar ya. Ya bıktırdılar ya.
E neden?
O günahtı, çalışmak günahtı. Ya ne alakası var? Esasında çalışmayan günah işliyor. Çalışan Allah sever. Şimdi benim hedefim farklıydı. Mardin'e geldiğimde bu telkayı yapıp pazarı Avrupa'da arayacaktım. Tanıttım. Amerika'ya gittiğimde Amerikalılar inanmadılar ki bu elde yapıldığını. Gözün önünde orada toplanmıştı 10-15-20 kişi etrafımda. Nasıl yapıldığını dedim ki buyurun. Olmaz böyle şey dediler. Olur. Bu telkari Mezopotamya'da yapıldığı dönemlerde dünya Amerika'ya nerede olduğunu bilinmiyordu. 5000 yıl ya, az değil ya, 5000 yıl. Hala o tarihlerde kullanılan gümüş ayarının bir gün aynısı. Buyurun. Bunu olduğu gibi eritiyorum binaya. Allah Türkiye Cumhuriyeti'ne zeval vermesin. Buna çok para harcadı. Her ilde sanat okulu vardı. Şimdi adını değiştirdiler. Endüstri Meslek Lisesi olmuş. Bu resmi bir dersti. Ama Allah için oradan mezun olup da bir öğrenci bu işi yürütmedi. Ben de genç değilim. Yaş olduğu 70. Ama yine de içimde bir alev var.
Maşallah.
Bunu Avrupa vitrine girmesi lazım. Kültür merkezlerinde sergi açmak lazım. Bu görmüş olduğunuz şu masa var ya, basit bir şeydir. Öyle bir sandıkta doldururum, gider orada uygulamalı nasıl yapıldığını. Ben Prens Charles'a sergi açtım. Demin size nasıl anlattım tarihini. Prens Charles dedi ki ustaya söyle bu işi genişletsin. Dedim ki evvelallah her köyde bir atölye, her köyde bir kurs. Ama maalesef. Para olursa hayat öyledir. Tam bir hayattır para. Para olursa 50 kişiyi de çalıştırırım. Ama bak yalnız kaldım. Çırak dahi yok. Ama gönül isterdi ki bir gün öleceğim. Bedenim toprak olacak. Ama ismim yaşayacak. 50 sene, 100 sene. Bu böyle.